Karadeniz bölgesi de heyelan ve taşkın tehdidi altında. Bu afetler çoğu zaman can kayıplarına da neden oluyor. Ancak uzmanlar alınacak önlemlerle kayıpların en aza indirilebileceğine dikkati çekiyor.
Kimi zaman aşırı yağışla, kimi zaman da ani kar erimesiyle ortaya çıkıyor. Karadeniz bölgesinde sıkça görülen heyelan ve taşkın olayları çoğu zaman can ve mal kayıplarına yol açıyor. Ancak alınacak önlemlerle kayıpları en aza indirmek mümkün. İlk iş gözlemle başlıyor.
Ağaçlarda, duvarlarda ya da işte çitlerde, elektrik direklerinde düşeyden sapma dediğimiz yamulmalar var mı, eğilmeler var mı? Bunlara bakmaları gerekiyor. Eğer bu arazilerin üstünde de kendi konutları varsa, duvarlarında çatlaklar meydana geldi mi, işte kapı pencere kasalarında kapanmada zorlanma meydana geliyor mu? Bu tip durumları sürekli gözlemlemeleri gerekiyor.
Dik ve eğimli arazilerde bitki örtüsünün korunması, dik yamaçlarda teraslama gibi işlemlerde heyelanın önlenmesinde büyük önem taşıyor. Su taşkınları da en az heyelan kadar tehlikeli olabiliyor. Taşkın riski altındaki bölgelerdeki bulunan malzemeler afetin büyüklüğünü etkiliyor.
Bu malzemeler taşkın suyuyla birlikte sürüklenip yakın civarda bulunan köprü ve menfez ayaklarına takılıyor ve buralarda barajlanma etkisi yaparak selin etkilerinin daha büyük boyut